Arkadaşlar selam. Şu anda videonun başından zaten biliyorsunuz ve beni de gördünüz zaten. Bu videoda Türkiye'ye dönüyorum. Şu an sabah 8 Mayıs sabah 6 civarı olması lazım. Ve Debrecen Havalimanı'ndayım. Hayatımda gördüğüm en küçük havalimanı. Birazdan havalimanını göstereceğim. Umarım birkaç gün daha Türkiye'ye geldiğimi bilmiyor olacaksınız. İlk önce ailemi görmeye gideceğim tabii ki de. Sonrasında birkaç gün sonra da yanınıza geleceğim. Bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal zaten çoktan dönmüş olacağım. Yine de bu yolculuğu, bu haftayı çekmek istedim. Bir haftalığına yanınıza geliyorum. Gerçi biliyorsunuz, neyse. Şimdi bu kadar. Daha az önce çoğunuzla konuştum. Bugün konuştum çoğunuzla ve ne zaman geleceğimi soruyordunuz. 26 Haziran kesin dönüş tarihim ama bu öyleyse bir sürpriz olsun istedim. Sizi özlediğimden değil yani. Aslında Taşlar Kanatçısı'na, Çengelköy'deki Selahattin Kokoreç'i falan özledim. Yani yemek yemek istiyorum. Sadece o yüzden dönüyorum Türkiye'ye. Size kesinlikle alakası yok. Görüşmek üzere. Arkadaşlar havalimanı şu kadar. Şu kolonun arkasında giriş kapısı var. Burada 6 tane check-in var. Ve tuvaletler de burada. Burada bitiyor havalimanı. Tüm bu gördüğünüz alan kadar. Döndüm, evimdeyim. Avcılar'dayım. Evim. Geldim. Anneme sabah kargo gelecek. Sakın pazara falan gitme demiştim. Şimdi sürpriz yapacağım.
Oo, sürprize bak, sürprize gel. <laughs> Kargo gelmiş.
Ne yapıyorsunuz?
İyi. Ne sürprizi? İçeri gir bakalım, hoş geldin. Sürpriz geldi, kargo.
Kargo gelmiş benim oğluma. Bak sen. Kıyamam sana ben yavruma. Oh yavruma. Böyle sürprize kurban olayım ben.
İlk gün aile evi çok başarılı. Tüm gün uyudum. Güzel yemekler yedim. Annem sanki geleceğim içine doğmuş gibi bana sarma hazırlamış. Gayet güzel bir gündü. Şimdilik sıkıntı yok. Gece 3 acıktım. Vandal. Bak bu da Doblo duruyor burada. Vandal X Large. Arkadaşlar bugün cumartesi akşamı saat 8.30. Şu an caddeye geldim. Geleceğimi sadece birkaç kişi biliyordu. Bunlardan biri Doğa'ydı ve caddede buluşma ayarladı. Şu an hala bildiğim kadarıyla kimse bilmiyor. Ve Doğa ayarladığı mekanın değiştiğini bana söylemeyi unuttuğu için yolda bir yarım saat 40 dakika kadar ileride bir yerde indim ve geri yürüyorum. Birazdan sürpriz yapacağım. Eğer hala bilmiyorlarsa.
Merhaba arkadaşlar.
Atakan gurbetten geldi ve Taşdelen kanatçısındayız şu anda tüm aile olarak.
Masaları yan yana yapamadık.
Evet, ondan dolayı böyle uzak konuşuyoruz.
Çabuk çabuk maçı kaçırıyorsun.
Hayır, milletin başı dönmüyor. Herkes gayet izliyor. Siz bendesiniz. Gerçi benim
Kendini kasıyordu. Bak gayet bir şekilde konuşuyoruz.
Ben doğuştan. Bak benim hesabım bile değil çektiğimiz video şey, düşün yani. Neyse, Atakan'a bırakıyorum. Siz artık da o konuşsun.
Dün caddede buluştum dedi şeylerle, Berkelerle.
Ama yanlış konuma gittin.
Güzel mekanda. Evet, yanlış konuma, onu anlattım o kısmı ya. Neyse, sonrasında sıkıntı olmadı. Güzel akşam okula geri geldik. Hemen Tayra, Eda, Efecanlarla biraz daha takıldık gece. Sonra benim şerefime güzel bir kahvaltı yapılmış Özyeğin'de.
Şerefine anneler günü yemeği.
Anneler günü kahvaltısı benim şerefime özel. Şu an sesim bile gelmiyor büyük ihtimal. Neyse.
Hacım ses
Sonra hep beraber Taşlar Kanatçısı. İki masa doldurduk. Böyle.
Gıdığın var gıdığın.
Değil mi?
Yanlardan biraz daha.
Evet, tabii 100 oran olmuyor aslında, daha fazla oluyor.
Hayır, hepsine 50'şer attım. Hepsine 50, 77 bire. 21, 31 bire, 6, 34 bire.
Evet, fazla fazla.
Kaç topla 77, 8.
Şimdi maç çekti.
Da var. Mesela bu maçta burada Atletico Madrid oynadım.
<laughs> Sayday. Hepimiz Sayday.
Gittim bak. Burada 1.5 üst oynadım. Bu 1.5 üstten yattı. Bu Atletico Madrid MS1 oynamışım. Bu geldi mesela.
Peki kupon oynarken dişil enerjinde azalma görüyor musun?
Benim dişil enerjim bu aralar çok kötü durumda.
Harbi mi?
Evet.
Ne yapabiliriz bunun için?
Hayat pişmanlıklarla dolu.
Yüz göz
olduk yar. Hayat pişmanlıklarla dolu. Yüz göz olduk.
Ya Yaren ya.
Hayat pişmanlıklarla dolu. Yüz göz olduk yar biz seninle.
Sözümüzü.
Hayat pişmanlıklarla doludur. Yüz göz olduk. Hayat pişmanlıklarla doludur. Yüz göz olduk yar biz seninle.
Sözümüzü.
Keseriz sonra.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Paterni görelim.
<laughs> Acayip yorucu bir haftaydı. Sürekli güzel vakit geçirdiğim için çok fazla video çekemedim açıkçası ama öncelikle Alperen'e teşekkür etmek istiyorum. Beni birkaç gün evinde ağırladı. Sağ olsun 2 günde 2 kere anahtarını unutmama rağmen, eve girememesine rağmen sabırla karşıladı. Sağ olsun. Onun dışında Dans festivali bayağı güzel geçti. Kapıda çocuğun birini dövmeme ramak kalmıştı. Acayip sinirlendirdi. Neyse, şovlar bayağı güzeldi. Dans eden arkadaşlarım varsa izleyen. Hepiniz harikaydınız. Sıkıntı yok. Çok güzeldi. Sürpriz girişimimin bir kısmı başarısız oldu. Cumartesi günü çok güzel bir sürpriz yaptım herkese, okey tamam. Ama sonrasında sevgili arkadaşlarım herkese paylaştığı için geri kalanı sürpriz yapamadım. Neyse güzel bir hafta geçirdik eninde sonunda. O yüzden hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim.
Don't bother me, I'm working. Work, work, don't bother me. Don't bother me. Don't bother me, I'm working.